Dur bir şey atayım. Geldi galiba. Bence geldi. Evet. Şey T S'ye gelmek ister misin? Gireyim mi? Hakikaten niye buradan şey yapıyoruz? Dur bu- bir yandan da T S'ye gelme şansın varsa şey yapsana. Chat'e yazsana Öykü. Ona göre ben de gireyim. Yoksa normal şey yapalım. Kimi seçeyim?
Now entering King's Row. Prepare to attack.
Bu kız kim lan? Daha doğrusu bu abi kim? Delanlı kızmış. Senin özelliğin ne koçum? Tamam, bizim T S'ye atla gel. Şimdi bir dakika Öykü'yü T S'ye gireyim ben.
Connected.
Çocuklar bağırmayın. Yayın yapıyorum burada.
Channel switched.
Boşluk, senin oyunun yok ya. Ne yapıyorsun burada ya? Git buradan. Oyunun sesini...
We're all soldiers now.
Bir dakika ya.
A moment to enjoy some peace and quiet. Just a
User joined your channel.
Selamlar.
I'm not a miracle worker.
Hoş geldin, hoş geldin. Şimdi oyunun sesini kısacağım değil mi ben
Hoş bulduk.
Not always.
çünkü? Evet.
Yani biraz. <laughs> Aslında bu oyunda ses kasma falan olayı da önemli gerçekten. O yüzden tamamen.
Ya ben Counter'da ses kasmıyorum burada. Pis.
<laughs>
İşte sen benim yerime de kasarsın.
Attack commences in thirty seconds.
Voice chat volume, tamam.
Ah, the sight of one of my finest kills.
Bir ses ver bakayım bir daha Öykü.
That day,
Ses, ses, ses.
Heh.
I felt alive.
Hatta ben seni boostlayayım dur. Sen bunu bayağıdır şey yapıyorsun zaten değil mi? Hastasın oyuna.
Ben aynen beta'da da vardım. Yani böyle üç hafta geçmek bilmedi artık gelse de oynasam gelse de oynasam falan diye.
Kız Mecnun oldu Overwatch yüzünden ya. Sayıklıyordu bir ara.
Four,
Evet, o zaman arkadaşlar bu Grim Reaper'ı seçtim.
Direkt aldım.
İşte Öykü'yle şey yapacağız, öğreneceğiz.
commencing. Capture objective A.
Tactical e, Visor.
İyi akşamlar herkese.
Hmm.
Oo.
Ne haber?
Helix Rockets.
Neyse o zaman size oyun oyun oyun
<laughs>
Görüşürüz. Kolay gelsin beyefendi.
Görüşürüz. Teşekkürler.
Efendim. Bay bay.
Gel beğenirsen al sen de oyna bizimle.
Allah tabii.
Roket atacağım. Allah.
Yani çok güzel gerçekten takım haline falan girince süper oluyor.
Ulan tank.
Burada
Bed bedava veriyorlar.
<laughs> beş ile evet dokuz arası açık beta var.
Gelin iyileşin.
Herkes oynayabilecek beş ile dokuz arası yani.
Ha, ayın beşiyle dokuzuyla. Öyle bir şey.
Hı hı.
Aa, bu nedir ya? Bunun bu, bu oyunda tanklar ölmüyor mu Öykü ya?
İ- Tanklar bayağı sağlam oluyor ya bu oyunda. Bayağı iyiler yani.
Balyozlu bir tane lavuk var.
User left your channel.
Hayda. Vur Allah vur.
Şey olandı galiba. Kalkan falan da açıyor.
Kitapsızlar ya. Bu arada bunun canı doluyormuş. Ha, kim dolduruyor benim canımı? Kız sen misin? Misaki-chan. Şunu da alayım. Aldığım karakter arkadaşlar kim? Soldier yetmiş altı. Taktik vizörüm falan varmış. Bu
İlk oyuna zaten onunla başlanıyor. İlk onu öğretiyor oyun galiba. Ya ben oynamaya başladım onunlaydı ve güzeldir Soldier.
arkadaş ne yasladım? Hiçbir şey olmadı ya. İyileşin, iyileşin, heal'la. Ya gene mi bu? Allah'ım.
Ulti açtı Cowboy.
Halledeceğim ben onu ya. Ha, şu devasa roketi öldürdük. Şey, ayıyı, tankı. Bir tane de bunu öldürdük. Bizim mi bura artık? No no değilmiş, değilmiş. Tamam, bir de K S yaptım.
<laughs> Evet, güzel kaldı.
Ayıp ettim. Çok güzel ayıp ederim ya.
Öldü healer.
Go for.
Oo,
Aa, düşmana bak. Kitapsız. Hop. Roket, sağ tıkla roket koyuyorum da ayıptır söylemesi. Bakayım kaç kişi. Dört kişiye şey yapmışız. Hallettim o işi arkadaşlar. Şunu da itekliyoruz bir yandan. Çok sakin. Bu arada Öykünün sesi rahat alıyorsunuz değil mi?
ses bir iki. <laughs>
Tamam. Ya bana güzel geliyor da tabii yayına kıstım oyunda. İyi dövdük biz bunları.
Aynen. Gayet iyi gidiyoruz. dört, o da beş dakikada zaten.
Sen tepelerde geziyorsun. Ne oynuyorsun sen?
Ben Widow oynuyorum ya.
Ha.
Benim Sniper Hatun.
O iyi ya. Widow, Widow güzel güzel.
Bayılıyorum yani.
Ben de dün baktım güzel.
Widow de iyidir. Tracer çok iyidir. Çünkü çok seri bir.
Tracer tatlı kız şimdi, yalan yok. Ama çok erkek Fatma, o yüzden ben çok şey yapamadım.
Aynen. <laughs> Çok
Ay, itmem gerekiyordu değil mi lan, bıraktım malı ortada.
geldim ben de.
Ha.
Oo, bizim takımda ha, iki bir doğmuşuz.
Hakikaten bunlar nerede? Niye çıkmıyorlar karşımıza? Ha.
I've got you in my sights.
Vizörü taktım. Kitledim. Bastım.
Ha, ulti attı. Kaç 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 kaç.
Öleceğim. Öleceğim. Öldüm.
Evet.
Ama onu da aldım. Five player kill streak guys. Görüyorsunuz.
I'm not a young man anymore.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz arkadaşlar. Uyumamam lazım. Sağ olsun Öykü de geldi, işte Overwatch oynuyoruz.
<laughs>
Sen kim köpek? Arkacı. Bak bak bir tane daha. Bak bak bak. Paket ettik onu da. Birinin roketini paket ediyorum şey.
Aynen, o bir süresi var.
Robotun.
Divanın dolunca tekrar roketine binebiliyor ne yazık ki.
Bu hero, bu soldier bilmem ne iyi yalnız ha.
Into the iris.
Şey yapıyor yani.
Güzeldir o da ya. Bayağı iyi de vuruyor.
Roket.
Cowboy ultisini açtı.
Ah be, çok şımardım. Çok şımardım ama başardık galiba. Hadi bitirin. Yukarıda bir şey görüyorsunuz ya, bar görüyorsunuz ya arkadaşlar. Team Fortress oynayan bilir zaten bu itekleme muhabbetini.
I don't quit till the fight's done.
Oha, bu böyle depar atıyor bir de. Vay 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 babam. Ama yoruldu.
Of. <laughs> Arka arkaya headshotlar uçtu.
Öl ulan. Öl. Aa, ölmedi. Öldü. İttirmeye gidiyorum. Eyvah. Yok, ittirmesi biraz zor. Son, son yer burası değil mi? U- ucuna getirdik de adamlar taret maret dikmişler lavuklar.
Aha, burası. Aynen.
Ama it- onu da ittireceğiz.
Aynen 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 aynen. Ah, öldüm.
Lülülülülü dur geliyorum. Beraber şey yapmamız lazım tabii. Adamlar şimdi orada çöktüler son defanslarına.
Bir de tank var mı? He, tank yok. O zaman ben bir tank alayım. Girelim. Geliyorum.
Birini de aldım ben. Aha, yakaladım seni.
Ay. Ya.
Bunu da alırım. Dur dur alıyorum bunu da.
Robotumu patlattılar.
Tamam. Aha, bir tane zibidi kaldı değil mi?
Robotum da olsa bineceğim, iktireceğiz rahat da.
Heal'liyorlar ama ya. Taret de var. Çifte taret var. Allah belanızı versin. Çifte taret ne ya? Ya bu taret... Ben Team Fortress'ta da uyuz oluyordum. Adamlar öldüremiyor. Taretleri öldürüyor beni ya.
Bastion falan ve öbürü Torbjörn çok iyi karakterler ya. Kuruyorlar kendileri pat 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 pat.
Allah götüm, o ne güzel iş ya. Biz burada kıçımızı yırtıyoruz. Bakayım. O kadar da vurduk ettik. Bana mısın demiyor. O taretleri indirmemiz lazım değil mi şimdi?
Aynen.
Beraber girip. Ulan.
Biraz şey... Aha.
Aa, dol artık tankım.
Şimdi bunlar geri ittiriyor.
Hadi tankım.
Yapacak bir şey yok. Karakter değiştir yok.
Oo, güzel ulti.
Tüm o haritayı full o karakterle oynuyorum. Bir sonrakinde değiştireceğim. Şu anda karakterimiz Soldier bilmem ne. Neydi? Soldier yetmiş altı.
Aynen.
Aa, ben heal da basabiliyordum. Onu unuttum ya. Dur dur, heal basacağım şimdi. Şurası bizim heal alanımız mı olsun? Allah. Tam vazgeçtim lan, sizin heal alanınız olsun.
Aa, tam zıplarken.
I've got you in my sights.
Bir dakikada bitiririz herhalde ya. Bir umutlu insanı yaşatan.
İnanırsak olur ya. O şerefsiz taretler olmasa bak bak. Şerefsiz taret.
No one can hide from my sight.
Ha yok, o taret azalttı, bu bitirmiş. Bu ne şimdi lan? El kol yaparak öldürmek nedir ya?
Knock me down and I'll keep getting back up.
Ben ulti atıyorum şu ortaya. Hem, umarım hepsi ölür. Bakıyoruz.
Çılbır hadi.
Hii.
Geldim.
Dönmedi. <laughs>
Allah'ım o şerefsiz taret. Ben de girdim.
Hmm, yine kırdılar.
Öleceğim. İmdat. İmdat.
Ben de öldüm.
Yok, buna yapacak bir şey yok ya.
Taktik değiştiriyorum. <laughs> Para alayım ben. Bir de çok para olmuş.
Şu anda hiçbir şey anlamıyorum bu arada ha, olan bitenden. Herif o şeyin arkasına geçti. Arkadan da taretler saldırıyor. Bu da el kol aduket çekiyor. Bir şey yapıyor. Öldürüyor yani.
Çok seri oyun bir de. Ya ben de ilk oyuna başladığım zaman öyleydim. Ne oluyor? Kim nereden ne atıyor falan. Ama ses kasmaya şeyden dolayı dedim. Bir süre sonra alışıyorsun ve kim ulti attı, kim senin üstünde algılayabiliyorsun. Mesela Kobo şu şu an ulti attı.
Hmm.
O yüzden kaçılın onun önünden. Ya şeyler çok kötü. Tarifler çok kötü gerçekten.
Ah ah ah. Yok ben bu kadar. Şimdi boşu boşuna ölmeye başladık. Yapacak bir şey yok. Game of Thrones yeni bölüm izledim ya.
Knock me down and I'll
Sakın söylemeyin lütfen.
Yok yok, Ozan chat'e bakma. Çünkü ben ya internet Türkiye burası hayatta. Direkt oturdum berbat berbat internetten gündüz gözüyle izledim yani. Ne yapayım, spoiler yemekten iyidir.
Ben izlemiyordum. Ee, geçen hafta başladım. İki günde dört sezon bitirdim. Ya İşte daha yeni beş sezona geçtim.
Wow. İyiymiş.
<laughs> O yüzden daha beşi bitirmedim yani.
Bitch. Ha öyle gelirsin öttürürüm. İkisini de öldürdüm.
Defeat.
Şimdi biz savunacağız değil mi?
Aha, aynen. Defans olacağız şimdi.
Şimdi ben sana gösteririm.
Defansta genelde bazı maplerde, yani burada da olduğu gibi Bastion gerçekten çok iyidir. Ben da tavsiye ederim.
It's high noon.
Play of the game. Ne yapmış lan? Ha geç köşeye.
Çok güzel ulti atmış.
Yalnız dibine kadar gelmiş ya. Çok acımasızca ya.
dört kill almış.
Aa ilk defa çıktım şuraya.
Vay süper.
Damage'dan.
Oylar pandaya.
Sen de çıktın bak ne güzel. İlk defa çıktık.
Epic.
Wonderful.
Dov'la şey yaptım ya. İyi aldım da sonrası olmadı. Tank eksikti takımda çünkü.
Şimdi o kule kuran zibidi kim? Ben onu seçeyim. Bastion mı?
Ee, Bastion'la Torbjörn diye şey var bir karakter. Bastion yani Torbjörn bana biraz zor geliyor ama Bastion iyidir.
O zaman dur. Bakayım bir kere. Sizin Hanzo, Hanzo oynamam. Hanzo'yu bir kere oynadım yok.
<laughs>
Benlik değil. Şu Reaper nasıl? Bu Reaper'la oynayayım mı?
Aa, Reaper da çok güzeldir.
Hadi bu defa da Reaper göstereyim.
Sağlam.
Hep değişik hero'lar gö- göstereceğim arkadaşlar. Tam Reaper'ı seçtim.
Ah, ben alayım Bastion.
Tjörn kim ya? Kim? Torbjörn. Öyle bir hero mu varmış?
Torbjörn. Evet.
Ha.
Hı hı.
Ben şimdi...
Makine kuruyor, onu tamir ediyor, level'ını arttırıyor onun. O kendi otomatik tarıyor işte.
Ha ha. Hmm. Okay.
Death walks among.
Şimdi senin özelliklerin ne müdür? Death Blossom. Damage all nearby enemies. Ulti buymuş. Shadow Step. Teleportu var. <clears throat> Ha. Bu,
Shift'e basınca damage yemiyor ve daha hızlı hareket ediyor. Ee, E'si de bir yerden bir yere böyle teleport oluyor. Mesela o ulti de güzel kullanılıyor. Ulti de olunca direkt ortalarına teleport oluyorsun, ta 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 ta
Attackers incoming in thirty seconds.
Ready for combat operations.
tarıyor.
o moddayken de ata- <clears throat> atabiliyor muyum şeyi? Ultiyi.
Yok işte o olmuyor. <laughs> Onu ben de denemiştim.
Ha, tekrar shift'e basıp çıkacağım ve ulti atacağım.
Öyle bir şey yokmuş. Teleport, ortalarına teleport olup ulti atacaksın.
Oha shotgun lan bu. Yani tüfek ama shotgun.
Çok güzel ama. Çok
Aa yere attı. Aa zengine bak, yere attı lan silah.
<laughs> Aynen.
Reload yok, yere atıyor.
One. Attackers incoming. Defend
Bunları böyle böyle şey YouTube'da da ikişerli ikişerli geliyor arkadaşlar hero'lar. Öyle. Öyle göreceksiniz hepsini. Yani merak edeniniz varsa.
Aha vurdum lan. Robot da olsa vurdum.
Oo, ultim doldu bile. Oo, arka arkaya seri kill aldım ve öldüm. Ah be Tracer.
Şimdi biz savunuyoruz değil mi? Aha.
Hı hı, aynen ittirmemeye çalışacağız bu şeye.
Gel la buraya. Gel la buraya.
Tırı.
Öldü mü lan o?
Bir supportumuz.
O o. Ha şöyle ölümsüz olayım.
Bir tane varmış.
Nereye kaçtı lan o? Nereye kaçtı lavuk? Bak bak bak. O bu mesafeden vuramam.
Ben ultimi açıyorum ve gidiyorum.
Arkadan adam gelmiş. Uzaktan işe yaramaz aynen. Diplerine gireceğim tamam. Bunu yeni oynadığım için anca öğreniyorum.
Helden sterben nicht.
A- Almanca konuşan hero var oyunda.
No one can hide from my sight.
Tam ve Medic team, şeyde Team Fortress'ta da Medic Almanca konuşuyor ya. Aha dur. Infrared'i açtın mı? Evet dur. Geliyor. Sarılın lan. Geliyorum. Şerefsizler. Bitch bitch bitch. Bir, iki, iki.
Tara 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 tara. Ultim açıldı yine.
Tamam o kadar. Alayınıza giderim lan böyle. At yere yenisini çek. Hızlandım mı lan ben? Ne oluyor bana?
Ee, Lu- Lucio hızlandırabiliyor da. Hem heal verip veriyor hem de hızlandırıyor. Çok güzel bir support.
Tamam iyi iyi girdim araya. Üçünü aldım çıktım.
Cowboy'a dikkat, ulti açtı.
Güzel, bu portal nereye çıkıyormuş? Bunlar hala hiç ilerleyemediler mi?
Yok, ilerleyemediler. Base'lerinden zor çıkıyorlar.
Ha, köpekler sizi. Haddinizi bileceksiniz. Ulan biz kazanıyorduk neredeyse de. Dur ben şunları bir arkalayayım. As ah ah ya da arkalayamayayım tamam. Ha arka diye bir şey yokmuş.
Tracer dikkat. Geliyor.
Tracer hangi? Ölü olan mı? <laughs> Ya Allah. Bitch, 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 bitch. Öldü. Sıradaki. Şu canınızı alayım. Bitch, bitch, öldü. Bitch, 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 bitch. Tankmış bu. Ama o da öldü. Sıradaki.
Ölmedi. Şey oldu.
Ölmedi.
Ee, tanktan içinden zıpladı.
Şimdi de yap, senin olayı deneyeceğim. Ulti, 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 ulti. Yaptım, birini öldürdüm ama anlamadım yani.
Güzel. <laughs>
Ultim patladım bak, girdim aralarına. Patlat vallaha yapmışım. Gördünüz mü? Öy- Öykünün dediğini yaptım. Ama yani o kadar bana kadar yaptım.
Zamanla alışıyor elin ya ona.
Dur yedi kişiye indirmişiz. Devam. Çıkarmıyoruz üstten. Tank mısın la sen? İmdat, imdat. Arkala tankı, tank arkala. Şunu öldürebilirsem. Yok, tanka dalma. Tek başına robota dalma.
Experience tranquility.
Ya bu oyun oyunun oynaması güzel.
Robot aldım.
Ona itirazım yok arkadaşlar. İ- İzlemesi sıkıntı yani, bilmiyorum.
Aa.
Ben size gösteriyorum. Merak edenlerine gösteriyoruz tabii Öyküyle de. Bilmiyorum, çok sararsa yani oynarız. Oynarım ben bunu, sıkıntı yok. Bitch, bitch.
Şey oluyor böyle ya. İzleyenler genelde şey diyor. Ya çok seri oyun. Ama gerçekten çok seri.
Çok seri.
Hızlı. Böyle ya çok seri üf, sıkıldım falan ama oynayınca öyle olmuyor işte. <laughs> Oynaması ayrı tat.
Rubel, Rubelus, Rubelus'a ne oldu? Hemen dur, Rubelus ben banlarım.
Helden sterben nicht.
Bulamıyorum lan adamı.
Oo, çok kötü öldüm.
Bir dakika, şu nickini, nickini bir Bilgehan'dan gördüm. Tamam, buradan ban komutu veriyorum ben.
on altı saniye kaldı, oyun bitiyor.
Ha zaten banlamış. Bence aldık ya.
Adamlar base'den çıkamadı zaten.
Ama ezdik ya.
<laughs> Bayağı bir iyi aldı.
Hunharca ezdik ve hak etti şerefsizler.
Aynen çok iyiydi.
Üç adım kala sen kuleleri dik, şeyi durdur. Oldu paşam.
<laughs>
Ha yeni çıktılar üstlerinden.
Almışlar.
Ay.
beş altı saniye kala aldılar panda.
Ha sürede mi resetleniyor? Ha siktir.
Aynen.
No.
Helden sterben nicht.
beş altı saniye kala aldılar. İnanmıyorum.
Benim yüzümden chatte birini banlamaya çalışıyordum.
Şansa gel. Panda sattı. <laughs>
Hmm.
Alırız alırız.
Bitch. Aa ölmüyormuşum ben sonrasında. Ha onu da öldürdüm ha. Al al bunu ittir. Güzel ittirdiler. Ben sattım yemin ediyorum ya, adam banlayacağım diye. Allah belamı vermesin. Sürenin sıfır resetlendiğini. Neyse kısmet olsun. Affettirelim kendimizi.
Alırız ya. Ben ultimi açıp gidiyorum. Tutmayın beni.
Kore kata katay.
Oo! Hanzo çok kötü bir ulti attı. Ucuz kurtuldu.
Ha ejderha salıyor değil mi lavuk?
Aynen. Duvarların arkasından falan da geçiyor. Çok sakat.
Bu E ne yapıyordu? Aa, E teleport. Aha.
Teleport E shift e, can yedirmiyor.
Ulan teleport özelliğini yeni kullandım, iyi mi? Pataküte girişiyordum ne güzel. Hızlıca yani mesela hop tık. O o. Çok yanlış be, çok yanlış be. Hocam çok yanlış, görüşürüz. Ben eyvah. Aha onu aldım bari. Ölmeden birini aldım.
Ben e, makinenin üstüne çıktım. Şey kurdum. Makinemi oraya kurdum.
Ha kur kur.
<laughs> Geleni alıyorum.
Dükkanı nereye kuruyorsan kur. Geliyorum. Kavga nerede?
Oo, stun yedim. No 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 no.
Of, on canım kaldı. İmdat. Hocam. Hocam. İmdat. İmdat.
Allah!
Battleborn'a da yarın bakacağım. Yani İzmir'den geldikten sonra bakabileceğim daha doğrusu. Aa, abone geldi. Bismillah. Kim geldi? Dur şuradan görürüm. Bir abone geldi bu saatte. Abcan yirmi ay üst üste. Muhteşem. İnanılmaz. Abcan hoş geldin dostum. Harbi sen koca bir çılgınsın. Bu ne lan?
Bir aşağı düştü.
Birini aldım, tamam. Aşağı uçurduk onu.
Bir dakika. Ya şey, healer çok pis can basıyor ya.
Öl lan! Öl lan! İmdat. Ha, birini aldım. Şimdi ultiyle gir, dalacağım aralarına.
Tank geliyor.
Birini aldım. Öl kız. Birini de aldım.
Helal.
İmdat! Tank geliyor. İmdat. Eh.
Tank öldü. Biraz geç kaldım sanki.
Şerefsiz tank. Hepin Stefnik natürlich. Hoş geldiniz arkadaşlar. Overwatch. İşte şu anda açık beta'da mı? Nerede bilmiyorum ben de.
Ee, beş ile dokuz arasında açık, herkes oynayabilecek. Şu an kodlar gelenler oynayabiliyor.
Ha, şu, şu an bize açık beta'da. Siz de izliyorsunuz işte.
Bak bak şuraya pusayım.
Ben ittiriyorum bu arada.
Ha geri ittiriyoruz değil mi lan? Doğru.
Ha evet evet.
Aa.
Üstüne oturdum ben ya, sorun değil. <laughs> Ben kurdum makineyi.
Uzaktan bir robot gibi bir şey geliyor. Dikkat et. Dikkat et Öykü. Ben yandan taciz atışı yapıyorum.
Za, tamam.
Ne yapayım? O ne? Bana gelmiş öküzün evladı. No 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 no. No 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 no. Heh.
Oho, ultisini yedim. <laughs> Çok iyiydi. Ben kim oğlum?
Diren. Diren on beş saniye.
Allah'tan kendime de can basabiliyorum.
O o. Oha tanktan ne yükseldin lan? Bitches, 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 bitches. Siz kim köpekler? Ha?
İki, bir. Victory! Yeah!
Mission accomplished.
Geldik. Süper. Sağlık. Oh mis.
Bu iyiymiş. Bu herifi sevdim ben. Kullanmayı öğrenebilirim bunu. Kesin motor yapıp toplu birkaç kişiye patladı. Belli. Hep böyle oluyor zaten. Maçın oyunu bu. Tekerlek patlat.
Aynen. Ben artık. Ah. Oo, üç kişi almış.
Kapıyı bir kapatmam lazım. Geliyorum ben.
Evet.